İnsanlık tarihinin en eski destanı Gılgamış. Ölümsüzlük arayışına çıkan bir kral. Güç, dostluk ve ölümün kaçınılmaz gerçeğiyle yüzleşen bir kahraman. Evet özgür zihinler, bugün sizlere Gılgamış Destanı'nın büyüleyici hikayesini anlatacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bundan tam 4000 yıl önce Mezopotamya'nın görkemli şehirlerinden Uruk'ta olağanüstü bir kral hüküm sürüyordu. Gılgamış. Tanrılar ona kusursuz bir vücut, akıl almaz bir güç vermişlerdi. Ama bir sorun vardı. O yarı insan, yarı tanrıydı. Yani ölümlüydü. Kontrolsüz güç onu zorba bir kral yapmıştı. Sırf güç gösterisi yapmak için halkını eziyor, kendi askerlerini acımasızca öldürüyordu. Öylesine kudretliydi ki, istediği her şeye sahip olma hakkı olduğuna inanıyordu. Uruk'ta güzel olan her şey onundu. Genç kadınların onunla ilişkiye girmeden evlenmelerini yasaklamıştı. Kısacası hayatını nefsinin isteklerine göre yaşıyor. Arzularından başka hiçbir şeyi önemsemiyordu. Gılgamış halkına zulmettiğinin farkında bile değildi. Öyle ki bu zulüm dayanılamaz bir hale geldiğinde onun aşırılıklarından bunalan insanlar tanrılara yakardı. Bu yakarışları tanrılardan bir karşılık buldu ve tanrılar ona denge olması için onun kadar güçlü birini yarattılar. Enkidu doğanın ruhuydu. Hayvanlarla birlikte yaşardı. Yabaniydi. Vücudu kıllarla kaplıydı ve hayvanlarla konuşabiliyordu. Gılgamış kadar güçlüydü. Ama o insanlardan uzakta, ormanda yaşıyordu. Gılgamış kendi kadar güçlü birinin olduğu haberini alınca bir tapınak fahişesini Enkidu'yu insanlaştırması için görevlendirdi. Kadın Enkidu'yu bulup karşısında soyununca olanlar oldu. Günlerce birlikte oldular. Bu ilişki sonrasında Enkidu insanlaşmış ve hayvanlarla konuşabilme özelliğini de kaybetmişti.
Kadın Enkidu'ya insanların yaşam tarzını öğretti. Giyinmeyi, yemek yemeyi, medeniyeti öğrendi ve nihayetinde tam bir insan olarak Uruk şehrine adım attığında Gılgamış'ı halkına zulmederken buldu. Kendisinden güçsüzlere karşı acıması olmayan Gılgamış'ın karşısına dikilen Enkidu ona meydan okudu ve iki devin yeri göğü inleten çarpışması başladı. Üstünlük kurma mücadeleleri günlerce sürdü. Ama ikisi de birbirine net bir üstünlük sağlayamadı. Sonunda dövüşmeye bir son verdiler ve birbirlerinin gücüne saygı duyup dost oldular. Gılgamış kendi gibi bir arkadaşa sahip olduğu için mutluydu. Enkidu, Gılgamış'ın daha iyi bir kral olmasına yardım etti. Gılgamış artık halkına zorbalık yapmıyordu. Birlikte birçok maceraya atıldılar ve birçok tehlikeyle yüzleştiler. Tüm bunlar dostluklarını daha da güçlendirdi. Bir gün Gılgamış ve Enkidu, Sedir ormanına doğru bir yolculuğa çıktı. Ormanı Humbaba adında korkunç bir canavar koruyordu. O ağzından ateş püsküren bir devdi. Topraklarına girmeye cesaret eden herkesi dehşete düşürüyordu. Korkusuz Gılgamış ve Enkidu, Humbaba'yla yüzleşmekten ve ona meydan okumaktan geri durmadı. Cesur ve güçlüydüler. Zor da olsa canavarı dize getirmeyi başardılar. Humbaba, ölmemek için onlardan merhamet diledi. "Beni tanrılar yarattı. Ölümüm onları çok kızdırır" demesine rağmen onun söylediklerini dikkate almayıp canavarın kalbini söktüler. Bu zafer ikisini de çok ünlü yapmıştı. Artık bu toprakların en korkulan adamları onlardı. Ama Humbaba haklıydı. Ölümü onu yaratan tanrıları kızdırmıştı. İki dost maceradan maceraya atılırken, onları izleyen tanrıça İştar, Gılgamış'a aşık olmuştu. İştar çok güçlü bir tanrıçaydı ve Gılgamış'tan onunla evlenmesini istedi. Ama Gılgamış onun teklifini reddetti. İştar'ın ne kadar tehlikeli bir sevgili olduğunu biliyordu. İştar bu duruma çok öfkelendi.
Gılgamış'ı cezalandırmak için gök boğasını, diğer adıyla cennet boğasını dünyaya gönderdi. Gök boğası korkunç bir yaratıktı. Ateş püskürtür ve depremlere neden olurdu. Gılgamış ve Enkidu gök boğasıyla amansız bir mücadeleye girişti. Kazanan onlar olmuştu ama Uruk şehrini kurtarmak için cennetin boğasını öldürmek zorunda kaldılar. Tanrılar, Gılgamış ve Enkidu'nun Humbaba'dan sonra gök boğasını da öldürmesine çok kızmıştı. Kendi aralarında yaptıkları toplantı sonucunda iki adamı cezalandırmaya karar verdiler. Günler sonra Enkidu hastalandı, yataklara düştü. Çok acı çekiyor, günden güne eriyordu. Gılgamış perişandı. Hiç bu kadar çaresiz hissetmemişti. Çok geçmedi Enkidu, Gılgamış'ın çaresiz bakışları eşliğinde son nefesini verdi. Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ın içinde fırtınalar kopardı. Özellikle kendisiyle denk gördüğü birinin ölmesi, içinde giderek büyüyen bir ölüm korkusu başlattı. Artık yaşadığı hayatın ve sahip olduğu gücün bir önemi olmadığını, önemli olan tek şeyin ölümsüzlüğe ulaşmak olduğunu düşünüyordu. Ölümün soğuk dokunuşundan kaçmanın bir yolu olmalıydı. İnsanların bilmediği bir sır, tanrıların sakladığı bir hakikat. Ve işte böyle başladı ölümsüzlük peşindeki destansı yolculuğu. Gılgamış, ölümsüzlüğün sırrını bulmak için Uruk'u arkasında bıraktı. Önünde uçsuz bucaksız çöller, bilinmezliklerle dolu diyarlar vardı. Günlerce yürüdü, uykusuz, aç ve susuz. Sonunda karanlık dağların ardında yer altına açılan kapıları bekleyen korkunç varlıklarla karşılaştı. Akrep adamlar. Bu devasa yaratıklar, insanın gözlerinin dayanamayacağı kadar parlak bir ışıkla parlayan gözlere sahipti. Ölüler diyarının girişini koruyorlardı ve hiçbir ölümlünün oradan geçmesine izin vermezlerdi. Ama Gılgamış durmadı. Ben ölümsüzlüğü arıyorum dedi. Tanrıların gizlediği gerçeği bilmek istiyorum.
Akrep adamlar bir an tereddüt ettiler. Karşılarında sadece güçlü bir kral değil, aynı zamanda amacından sapmayan, ölüme meydan okuyan bir adam vardı. Ona yol verdiler ama uyardılar. Burası yaşayanların ayak basmaması gereken bir yer. Karanlığa adım atanlar geri dönemez. Gılgamış tereddüt etmeden yeraltının karanlığına daldı. Karanlık tünellerin sonuna geldiğinde Siduri ile karşılaştı. Siduri, bilgelik ve hayatın sırlarını bilen tanrısal bir varlıktı. Gılgamış'ın yorgun ama gözlerinde sönmez bir ateşle kendisine geldiğini gördüğünde ona şu sözleri söyleyerek nasihatlarda bulundu.
İnsanlar ölümlüdür Gılgamış. Tanrıların yazgısı budur. İnsan için en doğru yol, yaşadığı anın kıymetini bilmektir. Ölümsüzlüğü arama. İnsan doğası buna uygun değil. Yaşam sonlu olduğu için değerlidir.
Ama Gılgamış dinlemedi. O ölümsüzlüğün peşindeydi ve hiçbir öğüt onu durduramazdı. Siduri ona baktığında zihni ölümsüzlüğü aramanın verdiği takıntıyla bulanmış bir adam görüyordu. Haline acıdı ve ona bir umut ışığı gösterdi.
Ölümsüzlüğün sırrını bilen tek kişi Utnapiştim'dir.
Gılgamış, Utnapiştim'i bulmak için Siduri'nin yanından ayrıldı. Ama nasihatleri uzun bir süre kulaklarında çınlamaya devam edecekti. Peki kimdi bu Utnapiştim? O, büyük tufandan kurtulmuş, tanrıların lütfuyla ölümsüz kılınmıştı. Eğer bir umut varsa, o da onun bilgeliğinde gizliydi. Ama Utnapiştim, dünyadan çok uzakta, suların ötesinde yaşıyordu. Oraya ulaşmak için fırtınalarla boğuşmak, kaybolmuş yolları bulmak gerekiyordu. Gılgamış, ölümün ötesine geçmek için önce Urşanabi adlı gizemli kayıkçıyı bulmalıydı. Buldu da ancak ölüm nehrini geçmek için sıradan bir kayık yetmezdi. Nehrin suları sıradan insanlar için zehirden farksızdı. Bu yüzden Gılgamış, Urşanabi'nin yardımını almak zorundaydı.
Büyük zorluklarla nehrin kıyısına geldiğinde orada kendisini bekleyen Utnapiştim'i gördü. Bembeyaz saç ve sakallarıyla yaşlı, bilge bir adam görünümündeydi. Gılgamış'ın niçin geldiğini anlamıştı. Utnapiştim ölümsüzlüğü elde etmişti. Ama bu insanlara verilmiş bir hediye değildi. Sadece ona özgü bir durumdu. Gılgamış bu gerçekle yüzleşmeliydi. Utnapiştim ona sessizce baktı ve acı bir gülümsemeyle şöyle dedi: "Ölümsüzlük insanın kaderi değildir Gılgamış. Tanrılar bana bu lütfu bahşetti ama bu sana ya da herhangi bir ölümlüye verilmeyecek." Gılgamış, Utnapiştim'in ne demek istediğini gayet iyi anlasa da eğer bir şans verilirse kendisinin de ölümsüz olabileceğine inanıyordu. Hem Utnapiştim'e tanınan ayrıcalık pek tabii ona da tanınabilirdi. Ölümü alt etmesi için tanrılar ona en azından bir şans tanımalıydı. Utnapiştim de aynı Siduri gibi Gılgamış'ın haline acıdı ve "Ölümsüz olup olamayacağımı kanıtlamak istiyorum" diyen takıntılı krala bir sınav sundu. 7 gün ve 7 gece uyumadan kalmayı başarabilirse ölümsüzlüğe yaklaşabileceğini söyledi. Gılgamış bunun çok da zor olmayan bir test olduğunu düşünüyordu. Başaracağına emindi. Ama o bir insandı ve insan doğasına yenik düştü. Günlerdir yollarda yıpranan, yorulmuş bedeni uykusuzluğa dayanamadı ve daha ilk günden derin bir uykuya daldı. Öyle derin uyumuştu ki uyandığında 7 gün ve 7 gece geçmişti. Dağları, denizleri aşmış, canavarlarla savaşmış, yerin 7 kat dibine cesurca girmiş ama uykuya yenilmişti. Utnapiştim büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Gılgamış'a baktı ve ona son bir hediye verdi. Bu hediye mücadelesinin bir mükafatı olacaktı. Ona denizin derinliklerinde gizli bir bitkinin olduğunu söyledi ve ekledi: "Bu bitki, yaşlı adamı gençleştiren bitki olarak bilinir ve onu yiyen kişi yeniden gençleşir, yaşlanma süreci tersine döner. Ancak bu bitkinin bulunduğu yer tehlikeli ve ulaşılması zor bir yerdir."
Utnapiştim'in sözünü ettiği yer, bilgelik ve yaşam kaynaklarının bulunduğu, kutsal ve gizemli bir yeraltı okyanusu olan Abzu'ydu. Yaşlılığı durduran bitki, yeraltı denizlerinin tanrısı, Enki'ye ait kadim suların derinliklerindeydi. Gılgamış bu umuda sarıldı ve hemen yola koyuldu. Utnapiştim'in tarif ettiği yere gelince beline bir taş bağlayıp denize atladı. Denizin tabanına geldiğinde orada dikenli bir bitki gördü. Diğerlerinden çok farklıydı. Çevresine ışıklar saçıyordu. Onu koparıp su yüzüne çıktı. Amacına ulaşmıştı artık. Utnapiştim'in sözünü ettiği bitki buysa, onu yedikten sonra gençleşecek ve bir daha hiç yaşlanmayacaktı. Bir nevi ölümsüzlüğün arka kapısını bulmuştu denilebilir. Bitkiyi yemek için ağzına götürdüğünde kulaklarında bir ses yankılandı. Siduri'nin sesiydi bu.
Ölümsüzlüğü arama Gılgamış. İnsan doğası buna uygun değil. Yaşam sonlu olduğu için değerli.
Gılgamış bitkiyi yemedi. Bir süre ufuk çizgisini, denize batmakta olan güneşi ve pembeleşen gökyüzünü izledi. Bitkiyi yanına koydu. Uruk'ta yaşlı birini bulup bitkinin bir parçasını yediririm. Gençleştiğini gözlerimle görüp, bunun iyi bir fikir olduğundan emin olduktan sonra kalanını yerim diye geçirdi içinden. Ama tam o sırada bir yılan sinsice yaklaşıp bitkiyi yedi. Gılgamış ölümsüzlüğü tam kavramışken gözlerinin önünden kayıp gitmişti. Yılan bitkiyi yedikten sonra deri değiştirmeye başladı. Derisini değiştirip gençleşti ve Gılgamış'ın şaşkın bakışları arasında gözden kayboldu. Gılgamış, yaşadığı onca şeyden sonra düştüğü durumu düşününce gülmeye başladı. Gözlerinden yaşlar gelene kadar katıla katıla güldü. Ve işte o an anladı. İnsan ölümsüzlüğü değil, hatıralarını sonsuz kılmalıydı.
Uruk'a döndüğünde kendi elleriyle inşa ettiği şehrin surlarına baktı. Halkına ölümsüzlükten daha büyük bir miras bırakmıştı. Adını yaşatacak, hikayesini anlatacak bir şehir. Ve böylece Gılgamış'ın yolculuğu sona erdi. Ama onun hikayesi çağlar boyunca anlatılmaya devam etti. Evet, özgür zihinler, geldik videomuzun sonuna. Sümer mitolojisine ilgi duyuyorsanız, Sümer tanrılarını antik uzaylılar olarak tasvir eden, sıra dışı bilim kurgu öğeleriyle harmanlanmış, soluk soluğa okuyacağınız Dönence serisini Google Play'den indirmenizi tavsiye ediyoruz. 3 kitap alana %50, 2 kitap alana %40 indirim fırsatından yararlanmak için açıklamadaki linke tıklayıp Google Play uygulamasına giriş yapmanız yeterli. Linki açıklamada bulabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve özgür zihinlerle kalın.